Beşiktaş Kongresi tüm heyecanıyla devam ediyor. Sayıma geçildi. Hakan Daltaban canlı yayın konuğumuz olacak. Evet Hakan Bey, artık sayıma geçildi.
Evet.
Beşiktaş için çok kritik bir kongre süreci oldu. Rekorda bir katılım var. Öncelikle bu katılımdan başlayalım. Neler söyleyeceksiniz?
Vallahi bütün genel kurul üyelerine tribün tabiriyle helal olsun demek istiyorum. Bizim genel kurul üyelerimiz her zaman çok duyarlıdır. Beşiktaş'ın ihtiyacı olduğu zaman iradesini ortaya koymak için gelirler. Öncelikle gerçekten beklenilen kadar, bana göre beklenilen kadar bir katılım vardı. Ben Beşiktaş Jimnastik Kulübü kongre üyelerinin duyarsız kalmayacağını düşünüyordum zaten. Bundan dolayı çok mutluyuz. En azından çok geniş bir teveccühün bir kararını birazdan hep beraber göreceğiz ne olduğunu. Şey çok güzeldi, yani bir ambiyans çok güzeldi.
Adeta maç havası gibiydi.
Ya arkadaşlar aslında şu anda siyaseten biz daha farklı yönetiriz diyen iki anlayış var ama burada tek bir cephe var. O da sadece Beşiktaş. Bizim camiamızda bundan sonra yaşamamız gereken en büyük şey birlik ve beraberlik. İnanın bana bu birlik beraberlik sağlandığı zaman bu camianın önünde kimse duramaz. Bizim zaten Serdal Başkanımız da, Serdal Adalı Başkanımız da her zaman bunu söyledi. Anlayışımız bunun dışında olmayacak. Biz camiada birlik beraberlik mesajıyla geldik. Bunu nasıl yaptığımızı hep beraber göreceksiniz. Beşiktaş'a hizmet etmek isteyen, Beşiktaş'a uzanmak isteyen herkese gönlümüz, yüreğimiz, kollarımız sonuna kadar açık. Biz Beşiktaş'a hizmet etmeye geldik. Hizmetlisi olarak Allah bize aynı saygınlıkla kazanırsak geri dönmeyi nasip eder inşallah.
Beşiktaş taraftarı çok üzgün. Tabii bu sezonda tamamen tüm yollar şampiyonluk için aslında hazırlanmıştı. Nitekim bir hayal kırıklığı da yaşanıyor. Siz bu reçeteyi çıkardınız mı? Beşiktaş'ta neler değişecek başkan olursa eğer Serdal Adalı?
Vallahi günlerden beri Sayın Başkan adayımız, biraz sonra da inşallah başkanımız diyeceğiz. Bütün hazırlıklarını tamamladı ve günlerden beri ekranlarda bu projelerini açıklamak istiyor. Açıklıyor zaten. Zaten bu kötü gidişatın sonucu bugüne yaşıyoruz. Bunlar yaşanmamış olsaydı şu anda bir seçim değildi biliyorsunuz. Olağanüstü genel kurul. 6 ay sonra bir seçim daha yapacağız. Olağan genel kurulumuzu yapacağız. İçerideki tablonun farkındayız. Her türlü hazırlığımız tamam. Bunları da zaman zaman projelerimizle birlikte başkanımız açıkladı bunları. Hep birlikte ne olacağını herhalde 1-2 saat sonra tablo aşağı yukarı belli olmuş olur. Yarın da kazanan başkan koltuğa oturacak, işlemleri, görevini yerine getirmeye başlayacak.
Bu motivasyon Mayıs ayında da sürecek mi?
Sürmemesi mümkün mü? Herkesin içi yanıyor. Herkesin zaten içimiz, yüreğimiz yandığı için şu anda ortak bir çok katılım var. Başkanımız da günlerden beri bunu dile getiriyor. Eğer Genel kurul bize teveccüh ederse sabah erkenden o koltuklarda çalışmaya başlayacağımızdan kimsenin tereddütü olmasın.
Peki son olarak şunu da sormak istiyorum aslında. Hasan Arat yönetiminin yaptığı en büyük yanlış neydi sizce?
Vallahi bunları seçim öncesi arenalarda söyledik. Bence bir değil birden fazla yanlış vardı. Tekrar bunları dile getirmenin anlamı yok. Zaten bu yanlışlıklar bizi seçim atmosferine getirdi. Öyle olduğu için bu saatten sonra bunları biz biliyoruz ama tekrar kamuoyuna sunmanın hiçbir anlamı yok.
Biraz da mecbur hissettiniz sanırım.
Ya şöyle, bizim geçen sene katıldığımız Hasan Arat seçimi bir tercihti. Bu sefer bir zorunluluktu. Yani Serdal Başkan zorunlu olduğu için, olması gerektiği için buradaydı. Bugüne kadar biliyorsunuz 3 seçimde de her türlü yaşadığı kötü sonuca rağmen camiayı bırakmadı. Her zaman yanında oldu. Şu anda da herhalde ondan başka bu ateşe gelebilen yok olmazdı diye düşünüyorum.
Serdal Adalı'ya da çok yakınsınız. Hatta ikinci başkan olacağınız konuşuluyor. Kendi görev tanımınızla ilgili motivasyonunuz nasıl?
Valla benim görev tanımının ne olduğunun çok önemi yok. Ben Beşiktaş'ın hizmetlisi olarak o koltuğa oturacağım. O koltukların bize ait olmadığını ve o koltuğun üzerindeki yükün ne olduğunu çok iyi bilenlerden biriyim. Ben çok uzun zamandan beri camianın içindeyim. Aşağı yukarı 20-25 senem kapalı tribünde geçti. Ben bu camianın kültürünü, dokusunu çok iyi biliyorum. Evet, bir görev almamız gerekiyor. O bizim üzerimize çok ağır bir yük. Sayın Başkanımız Serdal Adalı basın önünde ikinci başkanlığı bana tevdi etti. Öyle olduğu için şu anda onu söyleyebilirim. Evet, kale gibi arkasında duracağım. Onunla beraber omuz omuza savaşacağım. Başkanımın arkasında hep birlikte başarılı olmak için gecemizi gündüzümüze katacağız. Başka yolumuz yok. Beşiktaş'ın başka çaresi yok.
İlk iş ne olacak peki yarın eğer seçilirseniz? Hoca mı, kadro mu, transfer mi?
Valla ben bu soruların cevaplarını başkanıma bırakmak isterim. Benim ilk işim kulüpte oturup bütün fotoğrafı çekip acil yapmam gerekenleri yapacağım. Bizde iş bölümleri var. Futbol başkanımızın işi. Biz gücümüzü de biliriz, haddimizi de biliriz. Bilmediğimiz yerlerde oynamayı hiç sevmeyiz. Ben futbol tarafında olmayacağım. Çünkü o konudaki yetkinliği var olanlar orada görev alacaktır zaten. Biz kulübün önce bir mali yapısı çok önemli. Biliyorsunuz yani bu mali yapısı zaten bizi buralara taşıdı. İdare olarak da biz biraz da manevi değerlerimizi hırpaladık. Çünkü maalesef insanlar kendini kandırılmış hissediyor. Hiç kimse kendini öyle hissetmesin. Bir evvelki başkan adayımız herkesin duymak istediklerini söyledi. Tanımıyor olsaydık belki biz de inanıyor olurduk. Belki farklı davrandık ama çıktık karşısına karşı mücadele ettik.
Öncelikle bu Beşiktaş'ın duruşunu, Beşiktaş'ın gerçek sevdasını, kandırılmama duygusunu ve güveni ilk başta vermemiz gerekiyor. Beşiktaş taraftarları ve camiası bize güvensin. Belki istediklerini yapamayabiliriz ama söylediğimizin dışında bir şey yapmayacağımızı taahhüt ediyorum. Başkanımızın en büyük özelliği o. Onunla yol arkadaşı olmamın en büyük nedeni de başkanımız inanın beraber bir kampanya planlarken bile çok tereddütlü, arkadaşlar yapamayacağımız hiçbir şeyin sözünü vermeyelim düsturunda. Biz de hayata böyle baktık. Hayatımız boyunca verdiğimiz bütün sözleri tuttuk. Çünkü çok kolay sözler vermedik. Hayır bizim için bir cevaptır. Yapamayız da bizim için bir cevaptır. Yapabileceklerimizi başkanımız sundu. Eğer genel kurul bu yapabileceklerimize bir güven oyu verdiyse de birazdan o kürsüde olacağız.
Teşekkür ederiz. Başarılar diliyoruz seçimlere size. Serdal Adalı yönetiminden Hakan Daltaban bizimle birlikteydi.